Merhaba arkadaşlar, bugün 8. sınıf Koza Yayınları sayfa 37'deki alıştırmalar kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Aşağıda modellenen ondalık gösterimleri yazınız. Bu ondalık gösterimleri onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz demiş. Bakın model üzerinde ifadeler verilmiş. İlk kutumuza bakarsak bir tamı ifade ediyor arkadaşlar. Burası bir tam. İkinci satıra geçtiğimizde 10 parçadan 2, 4, 6, 8 tanesi boyalı, yani 8 bölü 10 ifadesini ifade eder. Alttaki satırda ise 100 parçalık bir blok var. Bundan 3 tanesi sadece boyalı. Son satırda ise 1000 parçalık bir bloktan 2, 4, 6, 8, 9 tanesi boyalı. Buradaki model kesirler bu ifadeler arkadaşlar. Bunu ondalık olarak gösterirsek bir tam onda birler basamağı 8, yüzde birler basamağı 3 ve binde birler basamağı da 9 olacak şekilde bir tam binde 839 ifadesine eşittir. Bunu da çözümlememiz istenmiş. Şu şekilde çözümlüyoruz. 1 çarpı 10'un 0. kuvveti yani birinci birler basamağı artı 8 çarpı birler basamağı yani 10'un eksi 1. kuvveti artı 3 çarpı yüzde birler basamağı 10'un eksi 2. kuvveti artı 9 çarpı binde birler basamağı o da 10'un eksi 3. kuvvetine eşit olacak. Çözümlenmiş hali 1 çarpı 10 üzeri 0 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde olmuş oldu. Birinci sorumuzun A şıkkı ifadesinin diyoruz arkadaşlar. B ifadesine geçiyoruz. Burada yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. B şıkkına geçtiğimizde yine aynı tarzda bir tamla başlamış bir blok var. Sonrasında 10 parçadan 2, 4, 5 tanesi dolu. Alttaki parçada 100 parçalık bir bloktan 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 tanesi dolu arkadaşlar. 1000 parçalık bloktan ise 4 tanesi dolu. Bu şekilde kesirler verilmiş. Bu ifadeyi ondalık olarak gösterecek olursak bir tam onda birler basamağı 5, yüzde birler basamağı 7, binde birler basamağı 4. Bir tam binde 574'e eşit. Bunun çözümleme işlemini yaparsam 1 çarpı 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde 10'un kuvvetleri şeklinde çözümlemiş olduk B şıkkımızda diyoruz. A ve B'de modellerle verilen ondalık gösterimleri onun kuvveti şeklinde çözümlemiş olduk arkadaşlar ve ikinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledim. Ondalık gösterimleri onun tam sayı kuvvetleri kullanarak çözümleyiniz demiş. Sıfır tamla başladığı için orayı A şıkkıyla başladım. Yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Bu ifadeyi çözümlerken 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani onda birler basamağı artı 2 çarpı eksi 2 şeklinde çözümlememiz yeterli olur. Burada tam bir yer yok. Yeterli yer yok. İster defterinize yazabilirsiniz, ister bir kağıda bu işlemleri geçirebilirsiniz. Buraya sığmakta zorluk çekecektir. A şıkkımızı bu şekilde çözümlemiş olduk. Sıfır olan basamakları yazmamıza gerek yoktur arkadaşlar. B şıkkına geçtiğimizde burası A şıkkıydı. B'ye geçtiğimizde 8 çarpı 10'un 0. kuvveti artı 3 çarpı 10'un eksi 1. kuvveti artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde B şıkkımızın cevabı da ortaya oldu. Sırasıyla onun kuvvetlerini azaltarak devam etmiş oluyoruz. Birkaç şık daha yaptıktan sonra sayfayı temizleyip devam edeceğim arkadaşlar. C şıkkıyla devam ediyorum. 1 çarpı, bakın burası yüzler basamağı. O yüzden onun karesi artı 9 çarpı onlar basamağı olduğu için onun birinci kuvveti artı 0 olan basamağı yazmamıza gerek yok. Çünkü 0 çarpı 10 üzeri 0 yine sıfırlayacaktır. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 10 basamağı yine 0 olduğu için o basamağı yazmamıza gerek yok. C şıkkımızın da açılımı, çözümlenmesi bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Ve ilk satırdaki işlemleri bitirmiş olduk arkadaşlar. İkinci satıra geçiyorum. Burayı da temizliyorum arkadaşlar. Yetiştiremeyen arkadaşlar durdurarak işlemleri düzenleyebilirler. Ç şıkkına geçtiğimizde 7 çarpı, bakın şey yapıyorum. 7 çarpı yüzler basamağı olduğu için onun karesi artı 0'ı yazmıyorum. 6'ya geçtim. 6 çarpı 10 üzeri 0 artı sıfırları yazmadım. 9 çarpı burası binde birler basamağı olduğu için 10 üzeri eksi 3 şeklinde düzenledim. Sıfırları atlıyorum ama o basamakları da atlamayı unutmayın. Bakın sıfırdan eksi 3'e geçtim. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Ç şıkkımızın cevabı da ortaya çıkmış oldu. D şıkkına geçtiğimizde şuraya yapabiliriz. Gerçi D şıkkı biraz uzun sürecek. Buraya sığar mı? Sığdırmaya çalışalım.
1 çarpı binler basamağı olduğu için 10'un küpü artı 6 çarpı 10'un yüzler basamağı olduğu için 10'un karesi artı 0 iniyorum, 5'e geçtim. 5 çarpı 10'un 0. kuvveti birler basamağı demek artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 10 üzeri eksi 2 şeklinde D şıkkımızın çözümü çıkmış oldu arkadaşlar. E şıkkına geçtiğimizde E şıkkını yapıyorum. 2 çarpı binler basamağı olduğu için 10 üzeri 3 artı 0'a yazmadım. 1'e geçiyorum. 1 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı sığmadığı için alttan devam edeceğim. 0 yazmadım. 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 yüzde birler basamağı olduğu için artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde E şıkkımızın çözümlenmiş halde burada ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde ikinci satırımızı da tamamlamış olduk. Üçüncü satıra geçiyorum. Tek tek çözümleyeceğiz. F şıkkıyla devam edelim arkadaşlar. Burayı temizledim. F şıkkını çözersek bakın alt tarafa çözelim. 2 çarpı, şurayı düzenledim hemen arkadaşlar. 2 çarpı 10'un burası onlar basamağı olduğu için birinci kuvveti artı 1 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 yazmadım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde F şıkkımızın çözümlenmiş hali ortaya çıkmış oldu diyoruz arkadaşlar. F şıkkının cevabı burada. Diğer G şıkkına geçersem G şıkkını buraya çözelim. 2 çarpı binler basamağı olduğu için 10 üzeri 3 artı 5 çarpı 10 üzeri yüzler basamağı olduğu için 10'un karesi artı 0 yazmadım. 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde G şıkkımızın cevabını da buraya vermiş olduk. Son olarak en son şıkka geçtik. Onu da altını çözelim. 1 çarpı 10 üzeri 3 çünkü binler basamağı. Yüzler ve onlar basamağı yok. Artı 1 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde bu da cevabımız ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Sıfır olan basamakları özetle atlayarak onun kuvveti şeklinde bütün ifadeleri vermiş olduk. İkinci sorumuzdaki toplam 9 şıkkımızın diyoruz. Üçüncü ve son sorumuza doğru ilerliyorum arkadaşlar. Burayı temizledim. Aşağıda çözümlenmiş biçim verilen ondalık gösterimleri bulunuz. Burada da tam tersi çözümlenmiş halini vermiş sayıları bizden bulmamız isteniyor. Bu daha kolay bir işlem arkadaşlar. A şıkkıyla başlarsak 10'un 0. kuvveti birler basamağı olduğu için yani birler basamağı 8 tam, onda birler basamağı 6, yüzde birler basamağı 7. 8 tam %67'ye karşılık geldi. Bu kadarcık. B şıkkına geçtiğimizde yüzler basamağı 6. Bakın arada olmayan basamaklar var. Burada 0 koymayı unutmamanız gerekir. Yüzler basamağı 6, onlar basamağı 0 olmadığı için birler basamağı 0, onda birler basamağı 0, yüzde birler basamağı 3, binde birler basamağı 8. Burada gördüğünüz gibi ard arda 3 tane 0 geldi. Bunu unutursanız arkadaşlar işlem hatası yapmış olursunuz. Şıkkına geçtiğimizde 10'un küpü binler basamağı demektir. 4 binler basamağında. Bakın yine boşluklar var. Yüzler yok, onlar yok. Birler basamağı 2 virgül, onda birler basamağı 9, yüzde birler basamağı 1, binde birler basamağı 8, 4002 tam binde 918 ifadesine karşılık gelmiş oldu. Ç şıkkına geçtiğimizde binler basamağı 3, yüzler basamağı 5, burada da onlar basamağı yok 0, birler basamağı yok 0, on birler basamağı 2, binde birler basamağı, yüzde birler yok yine 0, binde birler basamağı 5. Yani 3000 binde 205 şeklinde Ç şıkkımızın cevabı da ortaya çıkmış oldu. D şıkkına geçersem yüzler basamağı 2, onlar basamağı 7, birler basamağı 0. Burada bakın 0 olmasına rağmen verilmiş, bazen verilebilir. Virgül, onda birler basamağı yok 0, yüzde birler basamağı 1, 270 tam %1 şeklinde D şıkkımızda ortaya çıkmış oldu. E'ye geçersek arkadaşlar binler basamağı 8, arada olmayanlar var. Onlar basamağı yok. Birler basamağı 2, yüzde birler basamağı 4, yüzde birler basamağı 3, binde birler basamağı 6, 8002 tam binde 436 da E şıkkımızın cevabı. Son olarak F şıkkına geçtiğimizde yüzler basamağı 1, Arada olmayanlar var. Onlar basamağı yok. Birler basamağı yok. Onda birler basamağı 1. Binde birler basamağı yine yüzde birler basamağı olmadığı için 0. Binde birler basamağı 1 şeklinde oldu. 100 tam binde 101 şeklinde F şıkkımızın cevabı da ortaya çıkmış oldu. Bu soruda arkadaşlar ekstra dikkat etmeniz gereken verilmeyen basamaklarda yerine 0 yazmamız gerektiğidir. Burada da 37. sayfadaki son sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.